Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde eklenti ekle bölümünde yer alan müzik eklentisi ile piyano yapımını öğreniyor olacağız. İlk olarak sağ alt köşedeki bir dekor seç bölümünden dekorumuzu seçiyoruz. Benim seçtiğim dekor Stripes isimli dekorumuz. Kuklamızı siliyoruz. Biz burada kendi kuklamızı kendimiz yapıyor olacağız. Böylece kukla çizmeyi de öğreneceğiz. Evet, bir kukla seç bölümündeki şuradaki çizim yazan yeri tıklıyoruz. Ve karşımıza kostümler sekmesindeki çizim bölümü geliyor. Şimdi buraya ben buradaki dikdörtgen aracını alıyorum. Buradan istediğim rengi seçebilirim. Ben mor geliyor otomatik, değiştirmiyorum. Ve şöyle bir çizim yapıyorum. Ve bu çizimdeki tam orta noktasını sahnenin de tam orta noktasına denk getiriyorum. Sonra T yazan text yani metin aracını, çizim aracını alıyorum ve buraya do yazıyorum. Burada rengimizi ben kırmızı seçeceğim. Şöyle doygunluğunu da tam yapıyorum. Ve kuklamızı alıyorum. Şöyle tam ortaya getiriyorum. Evet, ilk kuklamız hazır gördüğünüz gibi. Şöyle sol tarafa çekelim. Şimdi diğer kuklalarımızı ekleyeceğiz. Her kuklamızı tek tek çizmiyoruz. Burada bir tane kuklamızı çizdik. Bunu kopyalayacağız. Do'dan ince do'ya kadar hazırlayacağız. Sonra hepsinin altında tabii ki do yazacak. Bunların isimlerini değiştireceğiz. Ayrıca kuklaların da tabii ki isimlerini ayarlayacağız. Sonra kodlarımızı yazacağız ve piyano uygulamamız hazır olmuş olacak. Şimdi başlıyoruz. Evet, sağ tuş kopyasını çıkart diyorum. Bu R notası olacak. Birazdan tüm ayarlarını yapacağım. Mi notası, fa notası, do, re, mi, fa, sol notası, La notası, Si notası ve ince do notası. Şöyle ayarlamaları yapalım. Birazcık kaysınlar. Şöyle sahnemizin tasarımını düzenleyelim. Evet, notalarımız hazır. Şimdi biz burada ilk olarak bu notaların isimlerini değiştireceğiz. Mesela kukla 1 ismindeki notamızın ismini do yapıyoruz. Kukla 2 re, kukla 3 mi, kukla 4 fa, kukla 5 sol, kukla 6 la, kukla 7 dediğimiz si, kukla 8 yazan da ince do. Şimdi ben buraya yine do yazarsam hata verir. Daha doğrusu kendisi bunu do 2 olarak düzeltir. Çünkü aynı isimde iki tane kukla bulunamıyor. O yüzden biz bunun ismini ben ince do diye kuklanın ismini yazıyorum. Do 2 de olabilirdi. İsimlerle alakalı bir kod yazmayacağız zaten. Şimdi tasarım olarak tek bir eksiğimiz kaldı. O da altta hepsinde do yazıyor, görüyorsunuz. Burada her notanın altına kendi ismini yazacağız. Şimdi do notasını değiştirmiyoruz. Re kuklasını seçiyorum. Kostümlere giriyorum ve yapmam gereken burada fareyle tıkladığımda seçip değiştirebiliyorum. Re yazıyor. Mi'ye tıklıyorum. Aynı şekilde mi yazıyorum. Fa'ya tıklıyorum. Fa yazıyorum. Sol'e tıklıyorum. Sol yazıyorum. La'ya tıklıyorum. La yazıyorum. Si notasında yine Si yazıyorum ve buradaki do'yu da yine değiştirmeyeceğiz. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gördüğünüz gibi notalarımız hazır. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Ben buradaki piyanoda birincisi fareyle bunlara tıkladığımda, yani bu kuklalara ben tıkladığımda notalar çalsın istiyorum. 1, 2, ben klavyeden bazı tuşlara, ki bu tuşları ben ayarlıyorum. Yani programı yazan kişi ayarlıyor daha doğrusu. Siz istediğiniz tuşları ayarlayabilirsiniz. Klavyeden bazı harflere bastığımda da yine buradaki notalar çalsın istiyorum. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak olaylar bloğundaki do kuklasının içindeyiz. Bu kukla tıklandığında Kodunu alıyorum, şöyle göstereyim. Evet, bu kukla tıklandığında ve şimdi benim buraya bir müzikle ilgili kod yazmam gerekiyor. Fakat burada gördüğünüz gibi müzik bloğumuz yok. Kod bloğumuz. Burada sol alt köşede eklenti ekle bölümünden müzik eklentisini seçmem gerekiyor ki müzik kodları gelsin. Bundan önceki Scratch uygulamalarında bu notalar sesin içindeydi. Scratch 3'te farklı olarak burada ayrıca müzik eklentisi eklemişler. Buraya yazacağımız kod ise şu: 60 notasını 0.25 vuruş çal. Buradaki vuruş tıkladığınızdaki müziğin gelme süresi, çalma süresi yani. Müzikten bilirsiniz yarım vuruşluk, bir vuruşluk, 0.25'te çeyrek vuruşluk oluyor. 60 notasını yani çeyrek vuruşunda çal demek istiyor burada. 60 dediği burada 60 olarak gösterdiği do notası. 60 do. Şimdi ve dediğim gibi klavyeden mesela ben A harfine basıldığında do notası çalsın istiyorum. Bakın burada. Boşluk tuşuna basıldığında diye bir kod var. Burada boşluk yazan yere tıklıyorum ve A'yı seçiyorum. A tuşuna basıldığında yine aynı buradaki şu müzik eklentisindeki 60 notasını 0.25 vuruş çal diyeceğiz. Aslında kodumuz bu kadar. Şimdi ben buradaki kuklaya tıkladığımda veya klavyeden A tuşuna bastığımda iki türlü de do sesi çıkacak. Diğer notalara da bunları kopyalayacağım ve tek yapmam gereken mesela R'de buraya 62'yi seçeceğim gibi. Buradaki sadece şu iki sayıyı değiştireceğim. Evet. Sürükle bırakla şöyle. Evet, sürükle bırakla öncelikle notaları küçültmem gerekiyor. Evet, sürükle bırakla R'ye attım bu notayı. Bu kod bloğunu Mi'ye attım. Fa'ya attım. Evet, Sol, La, Si ve Do. Şimdi doğru atıp atmadığınızı nereden anlayacaksınız? Tabii ki kontrol etmeniz gerekiyor ama şöyle atarken üzerine geldiğinizde o kukla ufak bir şöyle sallanıyor ki oraya değdiğini siz anlayın diye. Şimdi kontrol edelim. Mesela R notasında yok. Şöyle tekrar R'ye sürükle bırak yaptım. Bakın geldi. Mi'de var, Fa'da var, Sol, La, Si ve ince Do notası. Evet. Şimdi diğer bu tuşuna basıldığındayı da yine kopyalayacağım. Bakalım gelmiş mi? Üstüne geliyor gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Şimdi Mi'ye attım. Fa'ya attım. Sol, La, Si ve ince do'ya da attım. Bu şekilde kopyalamada sıkıntı yaşarsanız yazabilirsiniz kodları. Çok fazla bir kod yok gördüğünüz gibi. Şimdi Re'ye bakalım. Evet. Mi'de şöyle gelmiş. Kontrolümüzü yapıyorum. Fa notasında da evet gördüğünüz gibi var. Sol notasında da yine kodumuz gelmiş. La notasına bakalım. Evet. Si notasında da var. İnce do'ya da bakalım. Evet. Orada da notalarımız var. Şimdi yapmamız gereken burada düzeltmelerimizi yapmak. Do notası 60 notasını 0.25 vuruşunda çal. Yani do da burada 60 olması gerekiyor. Zaten tıkladığınızda sırayla gidiyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye gidiyor. İnce do'muz da 72 olacak mesela. A tuşuna basıldığında şimdi klavyeden sırayla gidiyorum. Re'de burada ben şöyle kodlarımızı biraz daha büyüteyim. Evet. İlk olarak R'yi biz burada 62 yapıyoruz. Aynen burada da 62 yapıyoruz ve tuşuna basıldığında da klavyede A tuşunun hemen sağında S harfi bulunuyor. Buradan S'yi seçiyorum. Evet. R notamızdaki tüm kodlar hazır. Şimdi Mi'ye gelelim bakalım şöyle. Evet. Biraz kodları büyütelim. Şimdi burada Mi notasındayız. Do, Re, Mi. Mi'de 64'ü seçeceğiz. Yani 3. Tuş olarak ise klavyede A ve S'den sonra B geliyor. Buradaki işlemlerimiz de tamam. Evet. Fa notasında Do, Re, Mi, Fa. Do, Re, Mi, Fa yine. Fa notasında 65 seçmemiz gerekiyor. Ve seçeceğimiz harfimiz ise F tuşuna basıldığında. Evet, sol notasına gelelim. Şimdi burada sol bakalım. Do, re, mi, fa, sol. Sol'de 67'yi seçiyoruz. Klavyeden ise şimdi A, S, D, F'yi seçtik. G'yi boş bırakmak istiyorum. O yüzden klavyede H'den devam ediyorum. Sol notasının kodları da bu kadar. La'ya gelelim.
La notasında Do, re, mi, fa, sol, la. La 69. Evet, 69. Klavyeden hangi tuş olacak ise A, S, D, F'yi eklemiştik. G'yi boş bıraktık. Sol notasına H'yi attık ve burada sırada klavyeden baktığınızda J'yi göreceksiniz. Bu kadar. Şimdi Si notasına gelelim. Si notasının kodları da burada. Si'de şöyle bir önceki 69'du. 71 yapıyoruz. Aynen 71. Klavyemizde ise J'den sonra gelen harfimiz bizim klavyede K. K tuşuna basıldığında Si notasını çalsın. İnce do notasını ayarlıyorum. İnce do ise 72. Yine aynı 72 en sonda ve ince do'muza da klavyeden L harfine atama yapıyorum. Yani L tuşuna basıldığında veya bu kuklaya fareyle biz tıkladığımızda ince do notasını çalıyor olacak. Kodlarımız ve tasarımımız bu kadar. Şimdi şöyle tam ekran yapalım ve bakalım çalıyor mu çalmıyor mu deneyelim. Evet, yeşil bayrağa tıklıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bütün notalar çalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi klavyeden aynı şekilde çalmak istiyorum. A, S, D, F, ellerimi koyuyorum. H, J, K, L. Evet, sıradan basıyorum. Evet, kalın do ve ince do arasında siz de istediğiniz şarkıyı çalabilirsiniz. Şimdi sizlere hazırlamış olduğumuz piyano uygulamasıyla Happy Birthday to You, yani İyi Ki Doğdun şarkısını çalmaya çalışacağım. Evet, başlıyorum. Evet, sizlerin bundan çok daha iyi şarkılar çalacağınıza eminim. İstiyorsanız buradaki notalar dışındaki notaları da ekleyebilirsiniz. Kalın do'dan daha kalınlarını ya da ince do'dan daha ince olan notaları. Hepsi Scratch'te tanımlı. İstediğiniz notayı burada ekleyip kendi piyanonuzu çalabilirsiniz. Müzik eklentisi ile ilgili piyano uygulamamız bu kadar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere.